Arkadaşlar şu an Yaman evimi bastı. Yaman arkadaşlar, Yaman yine lanetlendi. Herobrine bunu lanetledi. Yaman benim videomu gördü. Şey, Herobrine benim videomu gördü arkadaşlar. Şu an ben Yaman'la yazıştım. Ee, Yaman yazıştım. Herobrine gördü şu kanalıma. Sonra Yaman'ın gitti evine lanetledi arkadaşlar. Yaman evi orada biliyorsunuz. Şuradaki sarı ev. Biz ona buluşacaktık. Buluşamadık arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar Paradise Moyalesi. Paradise. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Şu an kapımı zorluyor. Bakalım. <clears throat> Lan oğlum. Lan oğlum. Ses çıkartıyor lan. Arkadaşlar gitsem mi ki? Bakın arkadaşlar kapı bu. Arkadaşlar kapı burada, burada biliyorsunuz. Biliyorsunuz arkadaşlar. Lan. O kapıyı zorluyor. Kumen. Allah Allah. Tövbe tövbe ya. Kim lan bu? Yaman. Yaman lan bu. Yaman. Yaman lan Yaman. Lan Yaman. Bize ihanet edersin lan. Senin var ya günlüğü. Arkadaşlar yığılsa şuradaki Yaman'ın evine basak mı arkadaşlar? Şuradaki sarı eve. Yaman'ın evine basalım arkadaşlar. Yığılsa on bin like gelirse yığılsa. Belki bir insan gelir ama korkar. Yığılsa biraz korkabilir. Yaman bu cesurdu ya. Cesurdu ya. Arkadaşlar benim yine yardımları bulmam gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Kimle baskın yapalım? Arkadaşlar şeyle baskın yapalım mı? Emre Kaan'la arkadaşlar. Ona arkadaşlar söylemiyorum arkadaşlar. Onunla baskın yapacağım Yaman'la lan. Oğlum onunla baskın yapmazsam var ya ben. Benim var ya. Ya tamam tekim ya. Yılsam da yok. Tek kaldım. Tek Yaman vardı. Ya uzak zaten. Abi ben kimle bulacağım? Arkadaşlar ya kim olabilir? Kimle buluşabilirim ki ya? Kim var başka? Arkadaşlar kim? Kimle bulaşabilir? Kim var? Aa buldum. Arkadaşlar sonraki bölüm. Yaman'ı öldürmek için. Arkadaşlar benim bir örümcek adam arkadaşım var. Ama arkadaşlar nasıl biliyor musunuz? Oyuncak adam yazıyor ama oyuncak, evet oyuncak arkadaşlar. Çek çakar oluyor ya böyle arkadaşlar. Hani oyuncak adam. O da canlanıyor. Benim arkadaşlar örümcek adam arkadaşım o da canlanıyor arkadaşlar. Onunla Yaman'a basalım arkadaşlar. Hiç onunla video çekmedim. Arkadaşlar çünkü hmm, çok sinirli bir adam. Bana kızıyor. Arkadaşlar Yaman'a baskın yapalım arkadaşlar. Söylüyorum. Yaman'a baskın yapalım. Yaman bizi ihanet etti. Tek de arkadaşım o göz kaldı. Örümcek adam kaldı. O oyuncak örümcek adam kaldı. Onunla basıp arkadaşlar. Örümcek adam arkadaşlar nerede biliyor musunuz?
Onu anla, onu ama hayatta bulamaz. Onu kilitlerim çünkü. Başka bir saldırmamak için beni adam onu kral arkadaşlar göreceksiniz. Sonraki bölüm o adamı göreceksiniz. Arkadaşlar şu an Yaman evimde. Evimde şu an zorluyor kapıyı. Arkadaşlar çarşamba, çarşamba günü. Çarşamba günü ya da bilmiyorum arkadaşlar. Bugün onu var ya, ben onu var ya öldüreceğim. Ölüm diğer bölüm arkadaşlar. Hazır olun ama bayağı bir gün arkadaşlar. Hemen çekmeyeceğim videonla. Arkadaşlar Yaman'a var ya. Yaman evimize gelsin var ya, onun ona var ya eve baskın yapacağız arkadaşlar. Örümcekle şu an alamam. Kapı sesi geliyor. Yaman gitti galiba arkadaşlar. Evet, Yaman gitmiş. Evet arkadaşlar, kapı sesi geldi. Evde ben varım çünkü. Moruk saçmalamayın ya. Yaman gittim. Arkadaşlar sonraki bölüm Yaman'a bana baskın yapacağım. Baskın odam çok kilitler, o yüzden giremedi Yaman. Ee, arkadaşlar sonraki bölüm örümcek adamlarına baskın yapacağım. Onu var ya yaşayacağım yaşayacağım. Yaman'ı kaç gündür görmüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar Yaman tipini göstereceğim size arkadaşlar. Merak etmişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi Yaman'ın tipini göstereceğim. Görüşürüz. Bay bay.